Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere o kadar güzel bir börek tarifi vereceğim ki çok beğeneceğiniz Hatay yöresine ait Osmanlı'dan gelen bir börek tarifi. Daha fazla sizi bekletmeden buyurun tarifimize geçelim. Kabımıza bir paket kuru maya ve yarım yemek kaşığı şeker, bir bardak ılık süt alalım, karıştıralım. 5 dakika aktifleşmesini bekleyelim. Daha sonra bir bardak ılık süt daha alalım. 1 bardak ılık su, yarım su bardağı sıvı yağ, 1 yemek kaşığı tuz, 2 yemek kaşığı çörek otu, 1 yemek kaşığı şumra, 2 yemek kaşığı susam koyalım ve karıştıralım. Ve unumuzu yavaş yavaş dökelim. İlk etapta 5 su bardağı un kullandım. Yeterli gelmedi, tekrar 2 su bardağı un daha kullandım. Toplamda 7 su bardağı un kullandım. Hamurumuz ele yapışan hamur olmalı. Yoğuralım. Daha sonra eritmiş olduğum 250 gram tereyağından 2 yemek kaşığı alalım ve yağı hamura yedirip toparlayalım. Üzerini kapatıp yarım saat mayalanmaya bırakalım. Eritmiş olduğum tereyağının içerisine yarım su bardağı sıvı yağ koyalım ve karıştıralım. Mayalanan hamurumuzdan elimizle koparıp bezelere ayıralım. Tüm hamurlarımızı aynı şekilde yapalım. Hamur bezelerini yağ batırıp kabımıza dizelim.
Üzerini streçle kapatıp 15 dakika daha dinlendirdikten sonra açmaya başlayalım. Masamıza çok az yağ alalım ve hamurumuzu açabildiğimiz kadar açalım. Kıvıralım. Rulo şeklinde saralım ve tepsimize dizelim. Tüm hamurlarımızı aynı şekilde yapalım. Kalan yağımızdan hamurların üzerine sürelim. Susam serpelim ve 200 derecede alt üstü kızarana kadar 35 dakika kontrollü şekilde pişirelim. Evet, nefis kokular evimize yayıldı. Böreğimiz harika pişti. Umarım beğenmişsinizdir. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yeni videolarımdan haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın. Yeni videolarımdan buluşmak dileğiyle, sağlıkla ve sevgiyle kalın. Hoşça kalın.